Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Az daha gömülü oldu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Böyle bir başlangıç yapmak istemezdim. Kamera açayım diye sağda durdum. Biri sağa geçmeye çalışıyor, biri sola geçmeye. Neyse ki bir şey olmadı da. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bayağıdır video atmıyorum. Atmamamın sebebi hem vakit bulamıyoruz. Kendimizden bir şeyler feda edip hem vaktimizden ayırıp bir şeyler yapmak lazım. Bunun için de zaman bulmamız lazım. Ve bu sebepten dolayı adam kamyonla bizi geçiyor ya. Vallahi helal olsun. Kamyonla bizi geçecekti az daha. <laughs> İyi de giriş güzeldi. Biliyorsunuz malum yaz geldi, tatiller açıldı. İstanbul hafif hafif boşalıyor gibi. Ama yine tabii var yani. Kalabalık. İşte kaç milyon insan var. Fakir var, zengin var. Genelde yüzde sekseni benim gibi fakir. Çok da böyle tatile falan gidemiyor. Ama işçi sınıfı. O sebepten çok da fazla boşalmıyor. Gidenlerin çoğu işte bir yaz tatili yapıp sonra beş ay borç ödüyor. Ülke ekonomisi çok berbat durumda. Bu ara biraz araba bakayım dedim. Hani hem motor hem araç nasıl yapabiliriz gibisinden. Biliyorsunuz evli olunca işte çoluk çocuk motorla zor oluyor. Araba alayım dedim. Araba fiyatlarına baktım. Fiyatlarından çok oradaki açıklama kısımları işte memurdan, doktordan sanki şey alıyoruz. Gelin damat alıyoruz da Sanki gelin damat alıyoruz da adam oraya seceresini yazmış. Yani bizim için daha çok arabanın kendiyle alakalı bir şeyler yazılması gerekirken işte içinde hiç sigara içilmemiş falan filan bir sürü saçma sapan açıklama var. Bunu neye göre yazmışlar bilmiyorum. Gerçekten sağlam bir araba alayım deseniz çok büyük rakamlar istiyorlar. Bu da sizin canınızı sıkıyor. Bence gereksiz ya. O paralar çok büyük rakamlar. Çok böyle çok büyük paralara ihtiyacımız var ya. Normal hayatımızı sürdürebilmek için. Doğalgaz çıkıyor, doğalgaza zam geliyor. Elektriğe zam geliyor. E, suya zam geldi. E, zama zam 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 Şaban misali. Kemal Sunal gibi zama zam zam diyeceğiz artık herhalde. Yani ne bileyim böyle bir acayip saçma bir şey. Bu doğalgaza yapılan zammı yazın niye yapıldığını size söyleyeyim ben. Yazın yapılmasının sebebi yazın doğalgaz yanmıyor. E bunun için fatura az geliyor. E fatura az gelince ne oluyor? Hissetmiyorsunuz zammı. Kışın üç yüz dört yüz lira gelen fatura yazın otuz lira kırk lira geliyor maksimum. E niye sadece sıcak su kullanıyorsunuz? Başka bir şey kullanmıyorsunuz. Öbür türlü kışın sıkıntı. üç yüz lira, dört yüz lira. O zaman zammı hissedeceğiz. Ama öbür türlü hissetmeyiz. Yazın ne olacak? otuz lirada yüzde kırk zam yapsan ne olacak? En fazla kırk beş lira gelir. otuz liraya. O yüzden hissedemeyiz. Ama kışın üç yüz lira faturada yüz elli milyon da zam geldiğini düşün. yüz liradan dört yüz lira olacak o zaman. Büyük zamlar. Milletvekillerinin bir tane şeyi vardı. Ee, çorba. Çorba muhabbeti vardı, biliyor musunuz mu? Bilmiyorum, biliyor musunuz? Bilenleriniz vardır. beş liralık mercimek çorbası on lira olmuştu. Meclis ayağa kalkmıştı. Hani on lira mı olur bir çorba diye. Şimdi milletvekilleri alıyor dünyanın maaşını. Ee, baştakiler dünyanın maaşını alıyor. Yoksulluk yok diyorlar. Gelin yer değişelim bir ay. Siz asgari ücret alın. Millet de sizin aldığınız yirmi beş otuz milyarlar alsınlar. Bakalım fakirlik mi var, zenginlik mi var? Keza şunu diyenler olacaktır içinizde. Ya onların o paraya ihtiyacı yok zaten, zenginler. Tamam, zenginlerse almasınlar o zaman.
Zenginlerse almasınlar. Yani biz bunları işçilere dağıtıyoruz desinler. altı yüz tane milletvekili var. altı yüz tane milletvekilini almasın maaşını. İşçiye dağıtsın. İşçiye zam yapmış olsun. Yani. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Biz seçiyoruz bu insanları. Biz istiyoruz. Ama bu insanlar bizi düşündüğünü sanmıyorum. Gerçekten bizi düşünüyor olsalar böyle zamları itiraz ederler. Böyle zamlara ayak direrler. altı yüz tane milletvekilinin yapamadığını biz mi yapalım yani? on beş Temmuz'da ayaklanıp devleti kurtaran biz millet olarak, devlet biziz çünkü. Ama baktığınız zaman her yük, her zam bu milletin sırtına, bu devletin sırtına biniyor. Yani böyle saçma salak şeyleri okuyunca ya da birazcık araştırınca bana çok saçma geliyor. Yazık günah. Bakın Kurban Bayramı geldi. Çoğu belki kesecek, belki kesemeyecek. Müslüman, yüzde sekseni Müslüman olan bir ülkede yani ne bileyim çoğu fakir durumda. Hani Müslüman, Müslümanın şeyi de yani ne bileyim ya. Saçma geliyor bana. Birazcık böyle bencilleşiyoruz sanki. Halk olarak, devlet olarak biraz bencilleşiyoruz. Birinde ganimet gibi var, birinde yok. Biraz bugün bu videoda biraz siyaset yaptım. Görüşüme katılan vardır, katılmayan vardır. Herkes kendi görüşüne göre düşünüyor. Ama ben genel olarak, insanlar olarak, fakir olarak düşünüyorum. Yani bir fakirin yerine koyun kendinizi. Yani sadece siz değil, bir fakirin yerine koyun. Ona göre şey yapın. Yani siz, siz de fakir olabilirsiniz günün birinde. Belki çekmiyor olabilirsiniz şu an. Belki baba parası yiyor olabilirsiniz ama herhangi bir orta sınıf değil, normal işçi sınıfı olabilirsiniz. Bunlar güzel şeyler değil. Gerçekten güzel şeyler değil bunlar.
Para. Para kolay kazanılmıyor. Gerçekten e, annelerinizi, babalarınızı, çalışanlarınızı göz önüne alın. Onlara kimlerin ağzı kokusunu çektiğine bir bakın. Okuyun. Bu gelecek okumadan bir naneye sap olmaz. Gerçekten okumak lazım. Okumadan hiçbir şeycik olmaz. Okuyacaksınız. Gerçekten okumanız gerekiyor. Okumadan hiçbir şey olmaz abi. Evet. Dediğim gibi anne babanızı üzmeyin. Onları gerçekten el üstünde tutun. Ne yapıyorlarsa sizin için yapıyorlar. Yani ellerinden gelenin fazlasını yapıyorlar. Bir baba olarak bunu sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Yani kimlerin ağız kokusunu çektiğini, kimlerin laflarıyla bile, yani onca laf işitmelerine rağmen el pençe durduklarını bilin. Zor. Para kazanmak çok zor. Gerçekten çok zor. on saat, on iki saat çalışan arkadaşlarımız var. Tamam, biz belki sekiz saat çalışıyoruz ama gerçekten çok fazla çalışan abilerimiz var. Yani çok büyük variyetli aileden gelmiyorsanız, böyle babanız holding sahibi değilse biraz daha temkinli davranın ki eğer şey olursa, yani böyle zora düştüğünüz zaman e, düşünürsünüz. Ya ben ne yaptım? Gerçekten anne babanızı üzmeyin. Onları sevin. Bayram da geliyor. Buradan büyük, bütün büyüklerimin ellerinden öperim. Bayramı kutlarım. Küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Kendilerine çok iyi baksınlar. Bugün böyle bir konuşmak istedim. Lütfen beni yanlış anlamasınlar. Devletimi seviyorum, bayrağımı seviyorum. Ama haksızlığa da göz yumacak kadar aptal değiliz. Yani hakkımızı her zaman savunacağız. Devletimize gelecek en ufak zevali bizler çekiyoruz. O yüzden devletimize sahip çıkalım. Çünkü bizim gidecek başka toprağımız, başka bir bayrağımız yok. Bizden başka bir yer de yok. Bu son liman, bu liman giderse elimizden, bu limansız hiçbir yere sığındırmazlar bizi. Üzülürüz. Gerçekten üzülürüz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.